İzmit Kandıra ve Çevre Köyleri Derneği'nin genel sekreterliğini yapıyorum. Fatih Aysel.
İzmit Kandıra Eğitim, Kültür, Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanlığı görevini yürütmekte olan Ömer Özkan, Anahtar Parti İzmit İlçe Başkanı olarak atandı. Atama sonrası Özkan, siyaset ile Sivil Toplum Kuruluşu Başkanlığı'nın aynı anda yürütülecek olmasını doğru görmemiş ve görevi bırakacağını açıklamıştı. Özkan'ın kararı sonrası İskander'in dernek bürosunda yönetim kurulu toplantısı yapıldı. İskander'in Genel Sekreteri Fatih Aysel, TV41 kameralarına yaptığı açıklamasında İzmit Kandıra Eğitim Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin olağanüstü kongre öncesi ayrıntılarını ve olağanüstü kongre tarihinin birkaç güne kadar belirleneceğini açıkladı.
Geçen bir şeyimiz vardı, organizasyonumuz vardı. Mevcut başkanımız yeni kurulan bir siyasi partinin ilçe başkanlığı görevine atandı. Derneğimizin siyasetle hiçbir şekilde ilişkisi olmadığı için bundan dolayı etik olarak bırakması gerektiği ortaya çıktı ve kendisi de dedi ki ben buraya kadar bayrağı getirdim. Bundan sonra da artık sizler devam edeceksiniz diyerek.
İsim alabilir miyim? Kimdi bu isim?
Ömer Özkan.
Ömer Özkan.
Ömer Özkan.
Anahtar Partisi İl Başkanı mı oldu?
Evet, Anahtar Partisi İzmit İlçe Başkanı oldu.
İlçe Başkanı.
6,5 sene yaklaşık olarak görev yaptı. Ondan sonra böyle güzel konularda faaliyetler gösterdi. Bundan sonraki bayrağı da şimdi yeni olağanüstü kongrede belirleyeceğimiz bir arkadaşımız bayrağı alıp devam edecek.
Kaç üyeniz var?
Yani biz 41 üyede tutuyoruz bunu.
Plakaya mı bağlı o 41 üye?
Evet, İzmitliyiz. 41 tane üye de tutmaya çalışıyoruz. Çünkü kabul etmiyoruz.
42 kabul etmiyor musunuz?
Çünkü biz şöyle bir şey var. Biz amaç burada 41'deki konu şu aslında. Komple bütün Kocaeli'yi seven herkes fahri olarak üyemiz zaten sonuçta. Otomatik olarak üye olmuş oluyor. Yani şu anda genel sekreter olarak büyük ihtimalle bana düşüyor ama yakın zamanda hemen olağanüstü kongre yapacağız. Bu kongrede de zannedersem bir arkadaşımızı göreve layık olmuş olacak zaten.
Arada seçeceksiniz.
Evet.
Bu kongre tarihi daha sonra belirlenecek.
Evet, bu önümüzdeki günlerde hemen hızlıca onu da almış olacağız tarihinde.